Diyarbakır Mevane Diyarbakır Spor Sivas Belediye Spor'a Diyarbakır Spor bu bandorda 5 speş bir kekir Orta Kaza ceza Ledan Kalavan Ve postona da Diyarbakır Spor Bende penaltıya bu Pozisyonu sonu kini kaş ve bir dominin İtirazı ve futbolu Diyarbakır Spor'a hene Okan Paşa'ya göğe Diyarbakır Spor Ledan'a serbest kartına Okan Orta Kaza ceza Bergiri Katara Bedamdke Ledan'a ki Kalavan Ahmet Postuna Demin Şahin Postuna Kepir Musait Seri Ledan Bergeri, Kadar Cezay, Xatar Abadam dike. Ve postu ne 5-1 sekin an, ve faul heye. Siyas Belediyesi bol edilen serbest kartına. Orta, Kadar Cezay, postu ne kipir müsait. Uğur, seni neden kalaman sali? Dimele de öyle tekrarı. Elişa Diyarbek Spor'u, Serhat Enes, Ela Çepi, Orta, Kadar Cezay. Utku, neden ki Ahmet? Diyarbek Spor, pır neziki golü bu, kalaman serfraz bu. Elişa Siyas Belediyesi bol edilen serbest kartına. Qadar gol şu derva? Şvet personajı tüm evmewan ecmalak ed. Şvet personel dadver peşbirsek inan. Şbey baran kartesor derket. Diyarbakır spor da eksma. Peşe kartes zemin. Davia kartesor hat. Dakaş 6-2. Eridiş avvas balıdaspor'a kada caza. Personel kiprim sait. Ledan'ı ki gokçu der pas. Ozan kada caza. Ledan gokçu der Ozan Kayaş ve Postan'a camla gir. Enes Ket kadar cezayı pasak kadar kız. Alpay, Timur, Postan'a kibir müsait. Timur, Ledan avut. Timur Kosovalı ve Postan'a camla gir. Erişa Diyarbak Sporek Kalavan. Kalavan Ahmet ve Postan'a da serfiraz bu. Dakika Davut ile istirin. Sivas Belediye Sporek Kalavan sağlığı. Encama 5-1-2 Diyarbak Spor 0, Sivas Belediye Spor 0.